Evet, bugün İngiltere'nin Kipa'sı Tesco'dayız arkadaşlar. Hep birlikte fiyatları inceleyeceğiz şimdi hızlı bir şekilde. Haydi öyleyse. Bir adet salata 43 peni arkadaşlar. 75 peni. Evet, 6 adet domates. Mantarların fiyatı 95 peni arkadaşlar. 40 peniden havuç alabiliyoruz. Sterlinin %1'i değerindeki İngiliz para birimine penny diyoruz arkadaşlar. Yani küçük para birimi kuruş anlamına gelir arkadaşlar. Penny kelimesi tarihte bilinen ilk kez Mehmet Bahaettin Yeni Türkçe Lügat 1924 eserinde yer almıştır. Bunu da ekleyelim bilgilerimiz arasına. 2 pound litrelik meyve suyu. Süt fiyatları markasına göre değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. İngiltere'ye gelenlerin en çok merak ettiği şeylerden biri de buradaki market fiyatları. Bu yüzden sizler için Southampton'daki bu marketin ürünlerinin fiyatlarını inceliyoruz. 1.31'den brokoli alabiliyoruz. Yediklerinizin helal gıda olması gibi özel hassasiyetleriniz varsa İngiltere'de içiniz rahat edebilir. Çünkü hem İngiliz hem Türk marketlerinde bu koşullara uygun gıdalar bulabilirsiniz. 2.99 karpuz fiyatı. Helal gıdaların yanında vegan beslenme gibi özel beslenme şekillerini tercih ediyorsanız yine hemen her yerde rahatlıkla istediğiniz gibi bir gıda bulabilirsiniz. Muzun kilogram fiyatı 69 peni. Çikolata kutusunda indirim var. 2 pound'dan bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Tavuklarda da indirimler var arkadaşlar. Bu şekilde bir tavuğu 3 pound'dan alabilirsiniz. Tabii ki de bu fiyatlara da var.
Bir adet soğuk sandviç, bir adet atıştırmalık ve bir adet içeceği sadece 3 pound karşılığında satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de bu seçili ürünler için geçerli. Burada gördüğünüz içeceklerden bir tane alabiliyorsunuz. Normalde fiyatları 1.40, 1.25. Bunların içinde Red Bull da var arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesini menünüze dahil edebilirsiniz. Bunlar da içerisinde. Kıyma fiyatlarına bakalım. 750 gram kıymanın fiyatı 3.99. Bu şekilde 500 gram kıymayı 2.60'dan alabilirsiniz. Steak fiyatlarına bakalım. Uygun bir tane buldum. Bu ikili steak'i 2.99'dan alabilirsiniz. Tabii ki de ben size uygun olanını gösterdim. Birçoğumuz bizi gün boyu kuru ve temiz tutan deodorantları kullanmayı seviyor. Dolayısıyla bunların fiyatlarına bakmadan geçmek olmaz. Herkesin ihtiyacına göre ürünler mevcut. Diş macunu fiyatlarına bakalım. 1.49'a da alabiliyoruz. 3.80'e de. Tabii ki de benim kullandığım marka bu arkadaşlar. İngiltere'de yaşamak için bir ayda harcanan parayı Türk lirasına çevirdiğinizde Türk lirası ile sterlin arasındaki uçurumdan dolayı oldukça yüksek bir rakamla karşılaşmanız mümkün. Turist olarak gelenlerin İngiltere'nin çok pahalı bir ülke olduğunu düşünmelerinin en büyük sebebi bu. Peki İngiltere'de yaşayanlar için hayat gerçekten bu kadar pahalı mı? İşte bizim alışveriş arabamız.
Elektrikli diş fırçalarında indirim var arkadaşlar. 90 pound'dan 40 pound'a düşmüş bu gördüğünüz ürün. İngiltere'de yaşadığınızda paranızı sterlin olarak harcıyorsunuz. Ama aynı zamanda sterlin olarak da kazanıyorsunuz. Yani Türk lirasına çevirdiğinizde harcamanız kadar kazancınız da çok oluyor. Aslında İngiltere bir fırsat ülkesidir. Yani az para kazansanız dahi az para harcayarak konforlu bir yaşam sürme imkanı bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi geldik bebek bezi reyonuna. Buradaki fiyatları da inceleyelim. Görüldüğü üzere fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bence İngiltere'de yaşayanları en çok zorlayan ev kiralarıdır. Tabii ki de İngiltere'de ev kiralarından kurtulmanın bir yolu var arkadaşlar. O da ev satın almak. Aslında bu size biraz şaka gibi gelebilir ama düşük faiz oranlarından dolayı %20 gibi bir peşinat ödedikten sonra kira öder gibi ev sahibi olabilmek mümkün burada. İngiltere'de ev sahibi olmak için ille de İngiliz vatandaşı olmanız gerekmiyor. Ya da süresiz oturum iznine sahip olmanız da gerekmiyor. En iyisi biz fiyatlara bakmaya devam edelim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz tuvalet kağıdı 9'lu ve 2.08 fiyatında. Şimdi kahve fiyatlarına bakalım. Nescafe orijinal 5 pound. Ayrıca Türkiye'de olmayan bir sistemden bahsetmek gerekirse gün içerisinde satışının tamamlanması gereken yani et, süt, meyve, sebze gibi ürünlerin günün sonunda oldukça indirimli olarak satışa sunulması maddi olanakları yetersiz olan kişiler için büyük bir avantaj oluşturuyor burada. Bir de yoğurt fiyatlarına bakalım arkadaşlar.
Yarım kilo yoğurt 45 peni ve 85 peni. Kiloluk 1 poundlu 1.45 şeklinde. 12'li yumurta 1.75, altılı 1.25. Zeytin yetişmeyen İngiltere'de zeytinyağı fiyatı. Ayçiçek yağı 3 litre 3.10. Burası biraz kalabalık olmaya başladı. Hızlı bir şekilde geçelim buradan. Ketçap fiyatları 65p. Mayoneze de bakalım. Mayonez fiyatları. Makarnalar gerçekten çok uygun. Şurada dondurmalara göz atalım arkadaşlar. Bu markette indirim kartı mevcut arkadaşlar. Bu indirim kartıyla seçili ürünleri daha uygun fiyatlara alabiliyoruz. Yani indirimli fiyattan alabiliyoruz. En önemli yaşam kaynağımız olan suyun fiyatına bakalım arkadaşlar. 5 litre su 1.20 ve burada altılı Nestle var. 2.50. Bir adet şişesi 1,5 litre. Ve son olarak Cheetos'lara da bakalım. Son olarak Cheetos fiyatlarına da bakalım. Elimiz boş çıkalım istemedim. Biz de alışverişimizi tamamladık. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu da yaptığımız alışverişimizin fişi arkadaşlar.